Çok güzel. Devam. Hı, evet oradan. Evet şimdi de sık şeyde. Şu beyaza sok sık. He. Tamam. Sen de.
Merhaba anne.
Hadi güzel, güzelce şimdi silelim yerleri. Mis olsun. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Aferin Linoş. Hmm, önce oraya.
Merhaba anne, bana.
Tamam. Evet. Şimdi de sıksın. Hı. Şimdi onun içine onu, ona sok. Sıksın iyice. Evet.
Tamam.
Oldu mu şimdi bu? Ha. Aynen öyle. Evet Alin.
Kimin?
Temizledin mi?
Tamam.